Konuşma boş havaya, düşme ki bir riyaya. Konuşma boş havaya, düşme ki bir riyaya. Bağlanma sen dünyaya, yutar seni bu dünya. Bağlanma sen dünyaya, yutar seni bu dünya. Gezme alemde şaşkın, düşün var ise aklın. Gezme alemde şaşkın, düşün var ise aklın. Kurtarmaz seni malın, yutar seni bu dünya. Kurtarmaz seni malın, yutar seni bu dünya. Doğru yolu şaşırma, makam mevki arama. Doğru yolu şaşırma, makam mevki arama. Şan şöhrete kapılma, yutar seni bu dünya. Şan şöhrete kapılma, yutar seni bu dünya. Geçsen ene dağını, kopar dünya bağını. Geçsen ene dağını, kopar dünya bağını. Kurtar kendi canını, yutar seni bu dünya. Kurtar kendi canını, yutar seni bu dünya. Kurmuştur sana kapan, halkla açılır aran. Kurmuştur sana kapan, halkla açılır aran. Kurtarmaz seni paran, yutar seni bu dünya. Kurtarmaz seni paran, yutar seni bu dünya.
Sanma yüzün güldürür, ocağını söndürür. Sanma yüzün güldürür, ocağını söndürür. Seni kabre gömdürür, yutar seni bu dünya. Seni kabre gömdürür, yutar seni bu dünya. Kaldı villa köşkleri, toprak doldu gözleri. Kaldı villa köşkleri, toprak doldu gözleri. Yuttu nice beyleri, yutar seni bu dünya. Yuttu nice beyleri, yutar seni bu dünya. Dinle bak Erdinç haklı, heba etme bu anı. Dinle bak Erdinç haklı, heba etme bu anı. Olsan cihanın şahı, yutar seni bu dünya. Olsan cihanın şahı, yutar seni bu dünya. Olsan cihanın şahı, yutar seni bu dünya. Hu.